Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala nebiyyihil Mustafa emma ba'd. Muhterem kardeşlerim, bu kısa sohbetimde Allah sevgisinden söz etmek istiyorum. Allah'ı sevmek ne demektir? Gelin hep birlikte Yüce Rabbimizin şu ayeti kerimesinde öğrenmeye çalışalım. Yüce Rabbimiz Âl-i İmrân Suresi otuz birinci ayeti kerimesinde قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Ey Peygamberim, onlara de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Bu ayet-i kerimeyi düşündüğümüzde muhterem kardeşlerim anlıyoruz ki Allah'ı sevmek Resulüne tabi olmaktan geçiyor. Resulünün getirdiği ilkelere uymaktan geçiyor. Resulullah'ın getirmiş olduğu, Allah tarafından getirmiş olduğu bütün öğretilere amenna ve saddakna demek suretiyle ancak Allah'ın sevgisine mazhar olabiliriz. Tabi Allah'ın Allah'ı sevmek, Allah'ın sevgisine mazhar olmak için muhterem kardeşlerim imanı sevmek gerekir. Allah'a olan inancı sevmek gerekir. Peygamberine, kitaplarına ve Allah'ın emrettiklerine inanmakla, uymakla ancak gerçekleşir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu anlamda bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Üç şey vardır ki bu üç şey kimde bulunursa o kişi Allah'ın izniyle imanın tadına varmıştır. İmandan, imanından tad almaya başlamıştır. Birincisi, men kana Allahu ve Rasuluhu ahabbe ileyhi mimma sivahuma. Allah ve Resulü, Allah ve Resulünün dışından he, dışında olan her şeyden daha sevimli olacak kendisine. Yani Allah'ı ve Resulü, Resulünü kendinden bile, ailesinden bile, çocuklarından bile, anne babasından bile daha fazla sevecek. Onların emirlerini daha üstün tutacak. O zaman imanın tadına varmış olur insan. İkincisi değerli kardeşlerim, ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. Kişiyi sadece Allah için sevmek. O kişi Allah yolunda olduğu için onu sevmek. O kişi Allah'ı sevdiği için o kişiyi sevmek. Yani sevgisinde Allah'ı merkeze koyarak sevgisini dağıtmak değerli kardeşlerim.
Üçüncüsü ve en yekrehe en ya'ude fil kufri ba'de en enqazahu Allahu minh kema yekrehu en yuqzafe fin nar. Allah iman ettikten sonra ateşe atılmaktan korkar gibi küfre düşmekten korkmak değerli müminler. Yani biz ateşe atılmaktan ne kadar çekiniyorsak, ne kadar korkuyorsak aynı durumda, aynı şekilde tekrar Allah korusun küfre dönmekten korkacağız, çekineceğiz, kendimizi muhafaza edeceğiz. Muhterem kardeşlerim, Allah'ı sevmek tamamen Allah'a itaat etmekten geçer. Eğer bir insan Allah'a itaat ediyorsa Allah'ı seviyordur. Eğer Allah'a itaat etmiyorsa, Allah'ın emirlerini göz ardı ediyorsa Allah'ı seviyorum demesinin hiçbir anlamı yoktur. Bu anlamda İmam Şafii'nin şu şiirini sizinle paylaşmak istiyorum. Ta'sil ilahe ve ente tuzhiru hubbehu. Haza muhalun fil kıyasi bedi'un buyuruyor. Sen Allah'ı sevdiğini söylüyorsun. Oysa ki Allah'a isyan ediyorsun. Allah'ın emirlerini çiğniyorsun. Bu kıyasta mümkün değildir. Bu doğru bir kıyas değildir. Doğru bir söz değildir. لَوْ كَانَ حُبُّكَ صَادِقًا لَأَتَعْتَهُ. Eğer senin sevgin sadık olmuş olsaydı, gerçekten Allah'ı sevmiş olsaydın ona itaat ederdin. İnnel muhibbe limen yuhibbu muti'un buyuruyor. Çünkü seven sevdiğine itaat eder. Muhterem kardeşlerim, biz de gerçekten Allah'ı sevdiğimizi itaat, iddia ediyorsak, söylüyorsak Allah'a itaat etmeliyiz. Allah'ın emirlerini gereği gibi yerine getirip Allah'ın yasakladıklarından olabildiğince kaçınmalıyız. Yüce Rabbim bizlere bu şuuru, bu sevgiyi nasip eylesin. Yüce Rabbim en güzel şekilde kendi ayetlerini, kitabını öğrenen, hayatında uygulayan kullarından eylesin. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.